Merhaba değerli izleyiciler. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, özellikle son dönemde Türkiye'de oldukça popüler hale gelen bir oyunu detaylı şekilde inceleyeceğiz. Videonun başlığı, Balloon oyunu, saniyeler içinde para kazanma yöntemi. Bu videoda, 7 Slots Online Casino platformunda yer alan balon oyununun nasıl oynandığını, bu oyunda nasıl kazanç sağlayabileceğinizi ve kazanma ihtimalinizi artıracak bazı etkili stratejileri paylaşacağım. Balon oyunu, basit gibi görünse de aslında dikkat ve doğru zamanlamayla ciddi kazanç fırsatları sunan bir sistemdir. Oyunun mantığı çok net. Balon yükselirken siz istediğiniz anda durdurarak kazancınızı alıyorsunuz. Ancak ne kadar çok beklerseniz, kazanacağınız miktar o kadar artıyor. Risk de aynı oranda yükseliyor. Yani, doğru anda balonu patlatmadan durduran oyuncular kazancı alıyor. Bu noktada strateji devreye giriyor. Örneğin, düşük ama istikrarlı kazançlar elde etmek isteyenler, her seferinde belli bir katsayıda durmayı tercih edebilir. Daha fazla kazanmak isteyenler ise birkaç el düşük katsayılarda durup, belirli turlarda daha yüksek risk alabilir. Bu şekilde kayıplarınızı kontrol altında tutarken, yüksek kazanç elde etme şansınızı da değerlendirmiş olursunuz. 7 Slots platformunda oynanan balon oyunu, hem kullanıcı dostu arayüzü hem de hızlı işlem süresiyle büyük avantaj sağlıyor. Oyunun sunduğu otomatik çekim özelliği sayesinde belirli katsayılarda otomatik olarak kazanç alabilir ve ani kararlar vermek zorunda kalmadan disiplinli bir strateji izleyebilirsiniz. Bu, özellikle yeni başlayanlar için büyük kolaylık sağlıyor. Eğer siz de balon oyununu denemek ve saniyeler içinde para kazanma şansınızı değerlendirmek isterseniz, videonun altındaki bağlantıdan doğrudan 7 Slots platformuna geçebilirsiniz. Kayıt işlemi oldukça hızlıdır ve yeni oyuncular için çeşitli bonuslar da sunulmaktadır. Şimdi biraz da genel olarak online casino oyunlarında nasıl kazanabileceğinizden söz edelim. Oyunun kurallarını iyi öğrenmek, kontrolsüz ve rastgele oynamaktan kaçınmak çok önemli. Slot oyunları ya da balon gibi interaktif oyunlarda başarı, genellikle sabırla ve istikrarlı oynayanlara gelir. Bahis miktarınızı kontrol etmek, kayıptan sonra hırs yapmamak ve oyun süresini sınırlamak en temel prensipler arasında yer alır. Ayrıca 7 Slots'ta her oyunun geçmiş istatistiklerini ve grafiklerini takip edebilirsiniz. Bu da size belirli desenleri ve kazanma olasılıklarını analiz etme şansı verir. Özellikle balon oyununda bir önceki turların ne zaman patladığını görmek, sonraki hamlelerinizi planlamak için oldukça faydalı olabilir. Unutmayın ki önemli olan sadece bir kez büyük kazanmak değil, uzun vadede dengeli ve sürdürülebilir kazançlar elde etmektir. Bu yüzden oyun oynarken kendinize zaman ve limit koyun.
Bu sayede hem keyifli vakit geçirmiş olursunuz, hem de kontrollü bir şekilde kazanç elde etme şansınız olur. Sonuç olarak, balloon oyunu, saniyeler içinde para kazanma yöntemi başlıklı bu videoda 7 Slots'un sunduğu eşsiz bir oyunu inceledik. Bu oyunda kazanmak tamamen sizin doğru zamanda karar vermenize ve stratejinize bağlı. Eğer bu heyecanlı oyunu siz de denemek isterseniz, videonun açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak hemen oynamaya başlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda farklı stratejiler ve yeni oyun önerileriyle tekrar birlikte olacağız. Bu arada, kazananlar arasındaki yerinizi almak istiyorsanız, balon patlamadan önce kararınızı verin. Bol şans ve yüksek kazançlar dilerim.